Herkese merhabalar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bir liste videosu olacak. Normalde liste videolarını pek yapmayı sevmiyorum. Ama çok ısrar ediyor arkadaşlar. Çok sık yapmamın sebebi en iyi 10 diye başlayan listelerin genelde palavra olmasından dolayı arkadaşlar. Çünkü dikkat ettiyseniz YouTuber'ların, özellikle yabancı YouTuber'ların en az 300-400 parfümden oluşan koleksiyonlar ve bu koleksiyonun içinden en iyi 10 parfüm diye liste yapmak çok mantıksız. Yani çok yapay geliyor bana. Niye? Çünkü 10 tane parfüm, en iyi 10 tane parfüm varsa diğer 290-300 parfümü niye tutuyorsun arkadaşlar? Yani diğer 300 parfümü niye elinde tutuyorsun? Yani çok saçma. Hani ben yıllardır koleksiyon yapan birisiyim. Bir koleksiyoncu genelde sırf koleksiyonda bulunsun diye çok az sevdiği veya yani idare eder dediği bir parfüm tutmaz. Ya satıp başka bir parfüm alırsın, daha çok merak ettiğin bir parfüm alırsın. Yani elinde tutmazsın, yani en azından değerlendirirsin. Yani o en iyi 10 listeleri niye yapılır? Çünkü seyirci çekmek için arkadaşlar. Seyircide merak uyandıran videolar çok genelde izlenen videolar. En iyi 10 parfüm, en iyi 10 yazlık. Yani bunlar bana samimi gelmiyor. O yüzden size fazla inanmayın. En iyi 10 diye listeler genelde yalandan listeler arkadaşlar. Ama hani en çok övgü alan 10 parfüm derseniz ya da en güçlü 10 parfüm diye liste yaparsanız yani bunun daha inandırıcı olur. Çünkü yani bellidir, yani en çok övgü aldığınız 10 tane parfümü gösterirsiniz videoda ama en iyi 10 nedir ya? Diğerleri niye duruyor yani? 300 tane parfüm niye senin koleksiyonunda duruyor? Yani çok saçma geliyor. O yüzden en iyi 10 diye video yapmayacağım. Genelde o tarz videolar yalan olur. Seyirci çekmek amaçlı. Bugünkü videomuz en çok övgü alan 10 parfüm videosu ve iki tane de yani liste dışı kalmış, yani övgü oranı yüksek parfümden bahsedeceğim. İlk başta ilk 10'a geçmeden önce o iki parfümden bahsedeyim. Biri Tiziana Terenzi Caput Mundi. Bunu geçen sene almıştım arkadaşlar. Bir kör alış. Bu parfümden birkaç videoda bahsettim. Bu bir oud parfümü ama yazlık ferah sucul notalarla karıştırılmış. Biraz da yeşil inci çiçeğinden gelen yeşil bir aroma var. Çok ilginç bir parfüm. İçinde 3 farklı doğal oud kullanılmış. İçinde bolca doğal oud var ama ona rağmen ferah yazlık bir parfüm yaratmışlar. Yani gerçekten çok ilginç bir parfüm. Biraz Arap tarzında, genel beğenisi yüksek ama yine de riskli bir parfüm çünkü içinde oud var. Bazılarına çok farklı gelebilir ama yani hiç beklenmedik şekilde çok fazla övgü alan bir parfüm. Tiziana Terenzi Caput Mundi. Yani en azından denemek için kullanabilirsiniz. Kesinlikle kör alışa uygun bir parfüm değil. Yani listedeki tek kör alışa uygun olmayan parfüm bu. İkinci parfümümüz arkadaşlar. Listede ilk 10'a koymadım.
Bir de liste yaparken şöyle bir şey arkadaşlar. Türkiye'de bulunabilen parfümleri seçmeye çalıştım. Yoksa bu çok daha farklı bir listede yapabilirdim. Genelde yazlık parfümler, genel beğenisi yüksek, övgü oranı yüksek parfümler. Liste yapmak aslında zor. Çünkü içinden 10 tane 12 tane seçebilmek çok zor. Ben Türkiye'de bulunan parfümleri seçtim. Bir diğeri de Tiziana Terenzi Orion. Arkadaşlar bu parfüm bildiğimiz Creed Aventus'un benzeri. Yani klon demiyorum. Klon çünkü birebir aynısını daha ucuz malzemelerle yapıldığı zaman klon diyoruz. Bu öyle bir şey değil. Bu normal Aventus'tan çok daha zengin, çok daha kaliteli bir kokusu var. Açılışı daha yoğun ve temel notalarında oud var biraz. O parfüme daha bir yoğun, rutubetli, daha odunsu bir hava katıyor. Ama çok zengin, çok genel beğenisi yüksek. O içinde o meyveler çok daha yoğun verilmiş. Biraz daha hafif dumanlı ve derin notası çok daha pürüzsüz. Yani bu biraz daha yoğun bir parfüm normal Creed Aventus'a göre ve performansı da daha iyi arkadaşlar. Çok daha kalıcı. Yayılımı ortalamanın biraz üzerinde. Ama gün boyu sizi kokusunu algılayacağınız bir parfüm. Tiziana Terenzi Orion. Şimdi direkt ilk 10'a geçmek istiyorum. İlk 10 da ilk sıradaki parfümümüz. Yakında videosunu yaptım. Atkinson's markasının Burlington Arcade. Bu markadan biraz bahsetmiştim o videoda. Çok fazla sevdiğim bir marka değil. Bu parfüm beni şaşırttı. Şimdiye kadar içinde çok beğendiğim, beni şaşırtan bir parfüm oldu. Çünkü içinde aromatik notalar da var, odunsu notalar da var. Temel notaları biraz Terre d'Hermes'i andırıyor. Evet, benziyor biraz ama bu daha yumuşak, daha pudralı, daha genel beğenisi yüksek bir parfüm. Hafif de içinde tatlı, baharatlı diyebileceğiniz bir dokunuş var. Biraz parfüm daha genel beğeni yüksek yapıyor. Bildiğimiz yazlık bol limonlu naneli parfümlerden değil. Biraz daha hafif pudralı, odunsu bir parfüm ama genel beğenisi çok yüksek bir parfüm. Mutlaka denemenizi öneriyorum ve diğer listedeki parfümlere göre fiyatı da uygun. Yüzlük şişelerde öyle parfüm konsantrasyonunda satılıyor. İlk parfümümüz Atkinson's Burlington Arcade'di, 41 numara. Sıradaki diğer parfümümüz arkadaşlar bolca listelerde yer bulan, yabancı ve yerli YouTuber'ların listesinde yer bulan. Ben de birkaç listede bahsetmiştim. Ayrıntılı incelemesi de var. O yüzden çok fazla listedeki parfümler ayrıntılı incelemeyeceğim. Çünkü 10 tane parfüm ayrıntılı tek videoda işlemek çok zor. Diğer parfümümüz Nishane Hacivat arkadaşlar. Yerli malı, yurdun malı diyoruz. Creed Aventus'ta en çok karşılaşılan parfümlerden biri. Evet, başlangıcı tarzı Creed Aventus'a benziyor ama Creed Aventus kopyası veya Creed Aventus'un daha lüks versiyonu değil. Sadece açılışı biraz benziyor. İçinde çünkü ananas notası çok belirgin ilk başta. Ama sonlara ve temel notalarına baktığım zaman parfüm çok daha farklı bir parfüm. Daha yoğun bir parfüm. Konsantrasyonu da ekstra olduğu için kalıcılığı ve performans çok iyi. Yani bu bendeki en eski beşlerden. Yeni beşlerle ilgili biraz söylentiler var. Performansı düştü diye hiç denemedim arkadaşlar. O yüzden bu konu hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim. Yani bilmediğim bir konu. Ama Creed Aventus'tan hoşlanıyorsanız daha yoğun, daha maskülen bir Alternatif istiyorsanız Nishane Hacivat mükemmel bir parfüm ve yoğunluğundan dolayı 4 mevsimde kullanılacak bir parfüm. Yani yıl boyu kullanabilirsiniz bu parfümü. Listemizin diğer parfümü, bunu da yakında bir incelemesini yapmıştım. Ayrıntılı videosuna bakabilirsiniz. Armani'nin Privé serisinden bunlar Eau de Toilette serisi, açık renk saydam şişeler Eau de Toilette ama performanslar arkadaşlar Eau de Toilette'e göre çok daha iyi. Eau de Parfüm konsantrasyonuna yakın bir performansı var. Kalıcılığı çok iyi. Yayılımı da ortalamalarda bir yazlık parfüme göre çok güzel. Tamamen portakal notası üzerine kurulu bir parfüm. Portakal, portakal çiçeği ve hafif de temelinde yumuşak bir tatlılık var. Amber notasından gelen bir tatlılık var. Ve sedir notası çok belirgin. Yani portakal ve portakal çiçeğinden hoşlanıyorsanız ve biraz daha modern olsun, biraz daha tatlı olsun istiyorsanız Armani Privé Orangerie Vernis tam size göre. Bu alışa geldiğimiz o sabunsu, limonsu portakal çiçeği parfümlerinden değil. Bu biraz daha modern, pudralı, daha genel beğenisi yüksek bir portakal çiçeği. Mutlaka tavsiye ederim denemediyseniz. Diğer parfümümüz ise bir Xerjoff parfüm arkadaşlar. Xerjoff deyince yazlık bir sürü parfüm var. Bunlar Nio, Kobe ve diğer parfümler. Ama fiyatına göre, kalitesine göre en çok sevdiğim Xerjoff Renaissance arkadaşlar. Bu serinin bu eski şişesi, yeni şişeleri de aynı. Performansı merak etmeyin. Xerjoff'ta öyle performans düşüklüğü falan görmezsiniz. 1861 Renaissance ilk 1861 diye piyasaya sunuldu. Daha sonra 2 parfüm daha eklenince 1861 Renaissance yaptılar parfümün ismini. Parfümümüz arkadaşlar aromatik bir parfüm. Limon ve nane notası üzerine kurulu. Fakat çok değişken bir parfüm. Bundan daha ayrıntılı videosuna göz atabilirsiniz. Biraz sonlara doğru daha tatlılaşıyor, daha pudralı bir hal alıyor. Yani ilk başta sıktığınız parfümle alakası yok. Çok ilginç bir parfüm ve kalıcılığı kokusuna göre çok iyi arkadaşlar. Yani çok hafif, yumuşak bir parfüm olmasına rağmen kalıcılığı çok iyi ve yayılımı da ortalamanın üzerinde. Yani bu tarz kokularda genelde bu kadar kalıcılık ve yayılım olmaz. Mutlaka öneriyorum Xerjoff Renaissance. Listemizin diğer bir parfümü Creed markasından, hangini seçsem diye zorlandım. Performansı ve genel beğenisi bu daha yüksek olduğu için Creed Royal Mayfair'i seçtim. Royal Mayfair arkadaşlar çok ilginç bir parfüm, çok değişken bir parfüm. Açıklanan notalara baktığınız zaman ökaliptüs vermişler. Biraz tatlı notalardan, gül notasından bahsetmişler ama çok daha fazlası var. Parfüm içinde bir kere açılışta yoğun bir bal notası var. Böyle yoğun dediğime bakma, o kadar çok kışlık bir bal notası değil. Ama ilk başta bir yazlık parfüme göre yoğun bir bal notası. Bununla ilgili inceleme videom var. Buna göz atabilirsiniz. Yani bu da değişken bir parfüm. Sonradan yumuşuyor, ferahlıyor. Beyaz çiçekler var. Çok zengin bir parfüm. Creed'in en performanslı parfümlerinden biri. Özellikle yazlık parfüm olarak Creed Royal Mayfair. Bu parfüm de Nishane Hacivat gibi 4 mevsim kullanabileceğiniz parfümlerden arkadaşlar. Çok öyle limon bombası değil. Kesinlikle çok zengin bir parfüm. Denemediyseniz mutlaka öneriyorum.
Listemizin diğer parfümü yine bir Xerjoff parfümü. Xerjoff'un yazlık en meşhur parfümü diyebiliriz. Xerjoff Mephisto. Bu normal aromatik erkeksi parfümün biraz modernleştirilmiş, daha genel beğenisi yüksek hali. Aslında parfümümüz Creed Silver Mountain Water'ın biraz daha zengin, yeniden gözden geçirilmiş hali diyebiliriz. Orada Creed'deki o metalik nota yok. Çok daha yoğun, çok daha zengin bir kokusu var. Lavanta, greyfurt gibi aromatik notalar var içinde. Çiçek notaları var, iris notası var. Bu da zengin bir parfüm, bir yazlık parfüm için sıra dışı güzel bir parfüm. Genel beğenisi bunun da çok yüksek arkadaşlar. Bunu da merak ediyorsanız ayrıntılı incelemesine bak göz atabilirsiniz. Listemizin diğer bir parfümü Micallef markasının Royal Vintage. Arkadaşlar bu Royal Vintage bildiğiniz üzere bu da Creed Aventus benzeri bir parfüm ama bu Creed Aventus'un biraz daha maskülen, daha yeşil notalarla bezenmiş hali, daha az meyveli, biraz daha ciddi bir parfüm normal Creed Aventus'a göre. Ama yine de yazlık tişörtle normal spor giyimde kullanabilirsiniz yapısı gereği çünkü ferah bir parfüm. Ama bunun genel beğenisi normal Creed Aventus'a göre daha yüksek, daha çok fark ediliyor çünkü. Yani listeye Creed Aventus'u ekleyecektim arkadaşlar. Bendeki biraz daha eski bir batch. O güzel yayılımı kuvvetli bir batch ama şu an güncel batchler çok kötü. Yani performans olarak çok kötü. Tavsiye etmek istemiyorum. Evet kokusu güzel ama fark edilmiyor. Yani onun yerine daha alternatif parfümler var. Bunun gibi mesela Creed yerine Micallef Royal Vintage'ı kullanabilirsiniz. Bunun da ayrıntılı videosuna göz atmak isterseniz ayrıntılı videosu var. Diğer bir parfümümüz Maison Francis Kurkdjian'ın Aqua Celestia. Bu da ilginç bir parfüm arkadaşlar. Bu da aromatik narenciye parfüm ama içinde pudralı çiçekler, hafif meyveler falan biraz tatlılaştırılmış, daha modern bir hale getirilmiş. Çok genel beğenisi yüksek. Bendeki 200'lük Eau de Toilette versiyonu. Yani bunun biraz daha güçlüsünü, daha yayılımı yüksek olanı istiyorsanız Forte versiyonu da birebir aynısı ama daha kuvvetli. Ben bunu uygun fiyata bulduğum için 200'lük Eau de Toilette olanını aldım. Ama siz tabi deneyip kendiniz farkına bakabilirsiniz. Performans farkı. Ben Eau de Toilette versiyonundan çok memnunum. Yazlık bir parfüm için gayet yeterli ve miktar olarak da çok olduğu için yani yanınızda dekant şişesinde bulundurursanız yani performansın düştüğü an tazeleyebilirsiniz. Sorun değil. Bu da en çok övgü alan yazlık parfümlerden biri arkadaşlar. Genelde kadın kullanımına da uygun bir parfüm. Yani zaten bu listedeki parfümlerin çoğu unisex parfümler ama genelde erkek kullanımına daha yakın bir parfüm. Listedeki en unisex parfüm sanırım bu. Aqua Celestia. Bu kadınlara da öneriyorum bu parfüm. Çünkü içinde hafif çiçeksi pudralı yapısı da var. Ama dediğim gibi yazlık çok kullanışlı. Özellikle günlük kullanıma çok uygun.
Listemizin diğer parfümü, bunun da yakında videosunu, ayrıntılı incelemesini yaptım. Amouage Reflection Man. Herhalde en kullanışlı Amouage parfüm, özellikle yazlık parfümler arasında. Diğer o Silver Honor Man gibi parfümleri de var arkadaşlar. Ya da Seal Dia gibi. Onlar da çok güzel parfümler ama onlar aslında daha ferah, daha fresh parfümler Reflection Man'e göre. Ama Reflection Man Amouage'ın yazlık parfümler arasında hani Beach Hood'u saymazsak, onu çünkü biraz daha riskli bir parfüm, onu listeye almadım. Beach Hood da güzel bir parfüm. Yani performans olarak Beach Hood'dan sonra en iyi yazlık parfümü Reflection Man arkadaşlar. Çünkü diğerleri daha yumuşak, daha fark edilirliği düşük parfümler. Onlar da keşke biraz daha Reflection kadar en azından performanslı olsa meşhur olacak parfümler ama Reflection Man yani inanılmaz, çok genel beğenisi yüksek bir erkek parfümü. Özellikle o pudralı çiçekler, o ferah aromalar. Yani parfüm hem aromatik hem çiçeksi, yani hem romantik bir havası var hem günlük kullanıma uygun bir havası var. Hem özel akşamlarda da kullanabilirsiniz, günlük de kullanabilirsiniz. Hem spor hem klasik kıyafette de kullanabilirsiniz. O yüzden çok kullanışlı, aşırı kullanışlı bir parfüm. Amouage Reflection Man diğer parfümümüzdür. Ayrıntılı videosuna merak edenler göz atabilirler. Şimdiye kadar hiç bahsetmediğim bir parfüm. Çünkü Türkiye'de çok pahalı ama bulunabilen bir marka. Clive Christian 1872 Geranium. Bu Geranium olan arkadaşlar, bunlar özel limited edition'lar. Bunlar biraz daha orijinalinin içindeki bazı notalar ön plana çıkarılmış hali. Ama orijinaline en çok benzeyeni Geranium olanı. Arkadaşlar çok ferah, çok temiz, çok rafine parfümler. Clive Christian markası çok kaliteli ama çok sıra dışı parfümler değil. Yani çok özel, özel oh my god yani şey parfümler değil yani. Yani fiyatını kısaca söyleyeyim, fiyatını bence hak etmeyen parfümler. Çok aşırı pahalı satılıyor. Güzel parfümler ama yani bunun şişesine 300 euro verilmez. Yani ben niye aldım? Kendi sitesinde çok indirimli vermişlerdi. Ben de birkaç tanesini aldım. Hatta %70 indirimliydi. Yani 120 euro falan gelmişti arkadaşlar. Şu 50'lik şişesi. Yani o fiyata tamam. Yani o fiyata alınabilir ama yani şu parfüme 300 euro verilmez. Yani bu parfümün yerine bir sürü parfüm alabilirsiniz 300 liraya. Ama gel gelelim, kokusu çok güzel arkadaşlar. Yumuşak, hafif yeşil, maskülen, biraz klasik erkek parfümlerine, aromatik erkek parfümlerine çağrışım yapıyor. Ama çok modern tarzda yorumlanmış, çok yumuşatılmış buradaki yeşillik. Yani Fragrantica'daki yorumlara aldanmayın. Çok yeşil, klasik falan diyorlar. Alakası yok arkadaşlar. Kafanız o yeşil aromatik meşe yosunu parfümlerine gitmesin. Hiç öyle bir parfüm değil. Çok kompleks, içinde çok farklı notalar var. Pudralı notalar da var. Narenciye notaları var. Meyve ve yeşil notalar var ama çok iç açıcı, çok kullanışlı. Yani Kokusu gün boyu buram buram gelmese de devamlı kokusunu alıyorsunuz ve kalıcılığı da çok iyi arkadaşlar. Çünkü konsantrasyonları bayağı yüksek Clive Christian parfümlerin. Bugünkü listemizin de son parfümü 1872 Clive Christian'dı. Listedeki parfümler genelde kör alışa uygun parfümler ama çok pahalı niş parfümler olduğu için yani kör alış tavsiye etmiyorum. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Uygun fiyatlı kelepir parfümler olsa yani kör alış yapabilirsiniz diye söylüyorum zaten ama bu listedeki hiçbir parfüm kör alış yapılacak parfüm değil çünkü hepsi pahalı parfümler. Bu listenin designer versiyonunu da yapacağım arkadaşlar çok yakında. Çünkü designer versiyonu da bayağı ilginç olacak. Daha önce Türkiye'de pek konuşulmayan parfümlerden de bahsedeceğim. Çok güzel parfümler var. Mutlaka bekleyin. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.